Murat Yetkin, 6 Haziran 2021, Yetkin Report. Ankara'da Derin Peker sessizliği ne zaman bozulacak? Ankara'da Derin Sedat Peker sessizliği ne zaman bozulacak? Günün sorusu bu. İşlerin böyle bir iç kavgaya geleceği, eskisi gibi gitmeyeceği AK Parti'nin 2019 yerel seçim yenilgisiyle belliydi, yazmıştık. Pasta küçülüp pastadan pay isteyenler arttıkça kavga kaçınılmaz olacaktı. Ama bu şekilde geleceğini kimse tahmin edemezdi. Çıkarlarına dokunulup üstüne gidilince AK Parti etrafında yıllar içinde oluşan paraziter ilişkilerin bir şekilde içinde olan Peker konuşmaya, konuştukça da AK Parti'yi daha fazla sarsmaya başladı. Şimdi bir de aslan avı çıkardı. Kendi deyimiyle bir aslan avlayıp nam salarak mafyacı geçmişinden kurtulmak istiyor. Ama aslan kim? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı mı kastediyor olmasıyla Tayyip abi diye hitap ettiği Cumhurbaşkanı'na hala toz kondurmaması çelişiyor. Aralarında konuştuklarının kendisiyle mezara gideceğini söylüyor. Artık aralarında ne konuşma geçtiyse. Zaten 6 Haziran YouTube yayınında 3 kere ölümden bahsetti. Benden ancak öldürüp kurtulursunuz dedi. Hem aslan avından söz ediyor, hem Erdoğan'a toz kondurmuyor, böylelikle kendisini kurtarmak için bir kapıyı açık bırakıyor. Ama Erdoğan'ın etrafına başta çok güvendiği İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olmak üzere saldırdıkça saldırıyor. Bu defa Soylu'ya yüce divanlık dediği iddialarda bulundu. Bu iddiaya göre kara para aklama ve benzeri mali suçlardan aranan Sezgin Baran Korkmaz, 5 Aralık 2020'de Organize Suçlardan Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Resul Holoğlu tarafından İçişleri Bakanlığı'na çağrılmış. 2 saat kaldığı bakanlıkta hakkında soruşturma başlayacağı, yurt dışına çıkmasının iyi olacağı söylenmiş ve bu arada bir iş adamına olan 45 milyon dolar borcu da silmesi bu konuda yukarının haberi olduğu söylenmiş ki Peker yukarı denilerek Erdoğan'ın kastedildiğini öne sürüyor. İsmet Berkan, Artı Haftalık Gazete'de Sedat Peker'in sözünü ettiği Korkmaz'a 45 milyon dolar borçlanan iş adamının Koç grubundan yollarını kırgın ayıran İnan Kıraç olduğunu ve Korkmaz tarafından hakimler adamım haciz getiririm diye tehdit edildiği için durumu Cumhurbaşkanı'na anlatmış olduğunu yazdı. Sonra Sezgin Baran Korkmaz'a borç vadesinin 29 Aralık'ta dolmasına bir gün kala 28 Aralık'ta operasyon yapılmış, eşi gözaltına alınmış. O günlerde 25 Aralık'ta bir yazı yazmışım. Aslında bugünkü diğer tartışma konularını da haber veren, merak edenler Yetkin Report'tan göz atabilir. İçişleri Bakanı ve Emniyet Genel Müdür Yardımcısının Cumhurbaşkanı'nın bilgisi dahilinde bir iş adamının borcunun tahsili için devreye girip ayaklarına gelen zanlıyı da yakalamak yerine kaçmasına göz yummaları inanılacak gibi değil. Ben Soylu yerinde olsam üzerinde leke kalmasın diye kendi hakkımda soruşturma isterim. Bu iddialar üzerine İçişleri Bakanı ile görüşmek amacıyla Özel Kalem Müdürlüğü'ne talepte bulundum. Yanıt gelirse sizinle paylaşırım. Ama Ankara'nın sessizliği devam ediyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğrudan kendisini muhatap alması üzerine İçişleri'nden Peker'in 10 bin dolara kiraladığı milletvekilinin kim olduğu konusunda bilgi ve belge istediği basına yansıdı. Soylu ise daha önce bu milletvekilinin adını bildiğini ama savcıya söyleyeceğini bildirmişti. İdarenin olduğu gibi yargının sessizliği de devam ediyor. Siyasilerle, medyayla vıcık vıcık ilişkiler. Oysa Peker 6 Haziran'da Metin abi diye hitap ettiği 24 ila 26. dönemlerde 2018 seçimine dek AK Parti milletvekili olan Metin Külünk olduğunu duyurdu. Üstelik bunun her ay düzenli maaş değil, defalarca daha yüksek miktarlarda olduğunu da iddia etti. Yakını Ömer Külünk'ün 300 bin liralık dolar üzerinden bugün 1,5 milyon diyor, borcunu yine tahsilat yapıyor demesinler diye cebinden ödeyip kapatmıştı. İddiasına göre Külünk'le ilişkisi halen devam ediyordu. 14 Haziran'da Amerikan Başkanı Joe Biden'la yapacağı görüşmeye kadar Erdoğan hakkında konuşmamaya onu ikna eden, sakinleştiren Külünk olmuştu. Başka milletvekilleri de olduğunu ima etti. Merak etmeyin, bana dokunmayana ben de dokunmam diye aba altından sopa göstererek. AK Parti'nin seçimlerde dağıttığı kahve paketlerini ondan almışlar ama 1 lira ödememişlerdi. Acaba AK Parti Genel Başkanı Erdoğan bu ilişkiler üzerine AK Parti Merkez Disiplin Kurulu Başkanı Ahmet Aydın'a talimat verir mi Külünk hakkında soruşturma başlatması için dersiniz? Ya da Genel Başkan Vekilleri Numan Kurtulmuş ya da kendisi de oğlu Erkam Yıldırım üzerinden Peker tarafından hedef alınan Binali Yıldırım? Malum Külünk de Erdoğan'ın Rize'nin Güneysu ilçesinden hemşerisi, tıpkı geçenlerde Ayasofya'da Atatürk'e hakaret eden İmam Mustafa Demirkan gibi. Medyayı hiç sormayın. Bu defa da Habertürk'ün ilahiyat kökenli ekran yüzü Veyis Ateş hedefindeydi Peker'in. Söylediğine göre İsmail Saymaz'ın sorularını blokladığı Süleyman Soylu programının reklam arasında kendi yakını Erdal Aras'la görüşme yapmıştı. Sezgin Baran Korkmaz'ın Bodrum'daki Paramount Oteli'ne de Mübariz Mansimov'un Yalıkavak Marinası'nın ele geçirilmesi gibi Mehmet Ağar taktikleriyle ele geçirilmesi girişimine bulaştığını öne sürdü. Bakalım daha hangi meslektaşlarımızın adı konu olacak bu kirli iddialara. Bunları da mı sormayalım? Cumhurbaşkanı Erdoğan, muhalefetin 128 milyar dolar nerede kampanyasına kızarak Merkez Bankası'nın parası sorulur mu diyerek bırakın demokrasileri parlamento kavramının temeline aykırı bir soru sordu geçenlerde. Peki bunları da mı sormayalım? Metin Külünk adını işte İçişleri Bakanı'ndan değil Sedat Peker'den duyduk. İyi mi oldu? Sadece bu bile ülkenin siyaset gündeminin belirlenmesinde Erdoğan ve AK Parti'nin zafiyet içine girdiğini göstermiyor mu? Bu konular sessiz kalarak ya da her hafta bir cami, her ay bir doğalgaz yatağı açarak kapatılacak boyutta değil. İç ve dış siyasi dengeler yeni bir Suriye ya da Libya seferine de uygun değil.
Doğrusuysa yargı üzerindeki baskıya son verip hem yargının hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konuları engellenmeden soruşturmasına imkan tanımak. Giderek derinleşen, koyulaşan bu sessizliği doğru kişilerin sorduğu doğru sorularla kırmak zorunlu. Eskiler sükût ikrardan gelir demişler. Sessizliği öyle mi açıklayacağız yani? Yoksa sessizliği bozmak için beklenen bir şey mi var? Bilsek de biz de beklesek.